Cumburlop.
Kukuli var ya, karnım öyle acıktı ki. Hı? Buzdolabında hiçbir şey yok. Hem de hiçbir şey. Hmm. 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 Oo. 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 Aslında şimdi ne olacaktı biliyor musun Kukuli? Börek. Of, resmen kokusu burnuma geliyor Kukuli. Mutfakta börek var sanki. Hemen şurada. Deseler inanırım. Sen nasıl börek saklarsın benden? Derdim arkamda börek olsa. Hı? Efendim? Öf, Kukuli. Galiba burada gerçekten börek. Efendim? Parfüm güzelmiş Kukuli. Beğendim. En son ne diyorduk? He. Neyse. Olur da karşıma bir börek çıkarsa yarısı senin Kukuli. Söz.
Kukuli, bak ne gösteriyor.
Böreğimiz gördüğünüz gibi pişmek üzere. Sizin de ağzınız sulanmadı mı sevgili izleyenler?
Hem de nasıl? Kukuli ne oluyor?
Ninem, sen börek mi yaptın ninem?
Böreğin kıyması kuzu etinden galiba.
Küçükken annem börek yaptığında hayat...
Demek böreğimi aldın John.
Mars'ta börek şeklinde kraterlere rastlandı.
Börek.
Börek.
Börek. Börek.
Alayım onu Kukuli.
Ve böreğimiz pişti. Tabii ben bu böreği tek başıma yemeyeceğim. Buradaki arkadaşlarımızla paylaşacağım. Çünkü paylaşmak güzeldir, değil mi?
Evet evet. Olsa da paylaşsak yesek. Aa, ne oluyor sana Kukuli? Kukuli, sen arkanda bir şey mi saklıyorsun? Elini göster bakayım. Diğer elini göster. Allah Allah, bir garip haller var sende.
Kukuli inanamazsın. Bugün neler oldu neler. Acıktım, bir börek yiyeyim dedim. Sonra dedim ki niye kendi kendime yiyeyim ki? Yiyeyim ama arkadaşlarımla birlikte yiyeyim. Herkese börek almak için börekçinin önüne park ettim. Ne var orada? Bir şey mi vardı? Oraya da park yasakmış. Polis geldi, arabayı buraya koyma dedi. Ama börek almak istiyorum dedim. Eğer çok istiyorsan bir arkadaşını çağır, o gelsin alsın dedi. Ben göremiyorum galiba. Neyse. Ben de şineki aldım geldim. Aa, bir baktık börekçi kapanmış. İşte öyle börekleri alamadan geldik. Ah ah, beraber börek yesek ne güzel olmaz mıydı? Ah, geliyorum. Kukuli gitmem lazım. Benim arkadaşım geldi.
Karşıma bir börek çıkarsa gerisi senin Kukuli.
Tabii ben bu böreği tek başıma yemeyeceğim.
Evet evet, olsa da paylaşsak yesek.
Beraber börek yesek ne güzel olmaz mıydı?
Orada bir börek mi var?
Börek mi?
Börek mi?
Evet var. Vallahi börek var.
Kukuli!
Kukuli!
Bize börek mi getirdin Kukuli?
Çok teşekkürler Kukuli.
Bu börek çok güzel.
Kukuli, seni çok seviyoruz.